Bugün Adıyaman standında Akdoğan Köy Derneği nöbetçi. Siz de dernek başkanı olarak Ramazan'ın birlik ve bereketini kendi hemşerilerinizle paylaştınız.
Evet.
Bugünkü düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben ilk başta burayı standı bize açan değerli büyüğümüz, kıymetli hemşerimiz Sayın Abdurrahman Dursun Başkanımıza buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden ırak olan son yarın akşam Kadir Gecesi. Bu arada bütün Müslüman din kardeşlerimizin de Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Başta Sultan Gazilerin, tüm hemşerilerimizin ve kıymetli yönetimimizin, değerli Akdoğanlarımızın hepsini tebrik ediyorum. Rabbim ülkemize birlik ve beraberlik, dayanışma getirsin inşallah. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Kardeşliğimizi pekiştirsin. Hepinize burada bize gelen tüm dernek başkanlarımıza 30 gün boyunca burayı boş bırakmayıp her gün bir derneğimiz tutuyor. Bu tüm dernek başkanlarımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.